Adını anmak güzeldi. Dost ağızlarda sana dair cümlelerin ıslatılması. Adını anmak. Yüksek sesle, kimsesiz gecelerin düşsel avuntularına sırt çevirip senden söz açmak. Biraz gülünç, biraz sitemkar güzeldi. Adının Türkçedeki yankısı özeldi. İpe sapa konuşulamaz bahanelerle elini tutmak. Yüzünde yüzyıllık bir hasreti gidermek güzeldi. Güzel dili geçmiş zamanlarımızı düşünüyorum şimdi. Cümlelerimiz öznesiz, umursayan yok. Ve eşikteki öpücük, tarih bilinci olmayan bir aşkın mührüdür artık.